2024 yılında bir önceki yıl asgari ücret sadece 3 ay, Ocak, Şubat ve Mart ayında açlık sınırının üzerindeydi. Bu yıl ise sadece birinci ay, Ocak ayında açlık sınırının üzerindeydi. Şubat'tan itibaren açlık sınırının bile altına gerilemiş oldu. İşte bu koşullar altında biz 2026 asgari ücretinin belirleneceği sürece giriyoruz. Öncelikle altını çizmek isteriz ki bir ortalama ücret haline gelmiş olan ve sadece asgari ücretle çalışanların değil, bu ülkede emeğiyle geçinen herkesin gelirini ve yaşam koşullarını etkileyen asgari ücretin belirlenmesi süreci devletin toplumla yaptığı en büyük toplu sözleşmedir. Her ne kadar bugün Asgari Ücret Tespit Komisyonu göstermelik hale gelse de, asgari ücret hükümet ve işverenler tarafından tek taraflı olarak saptansa da ve komisyonda işçi tarafını temsil eden Türk İş bu yıl görüşmelere katılmayacağını açıklasa da 2026 yılı asgari ücreti bugün itibariyle başlayan Aralık ayı içerisinde görüşmelerle belirlenecek. Ya da daha doğru bir ifadeyle bu asgari ücret tespit komisyonu toplantıları yapılmış gibi yapılacak. Bilindiği gibi asgari ücret tespit sürecinin antidemokratik yapısı nedeniyle yıllardır biz DİSK olarak müzakere masasında yer alamıyoruz. Ancak asgari ücret tespit komisyonunda yer almasak da asgari ücret tespitinin sadece masayla sınırlı olmadığının bilinciyle iş yerlerinden alanlara kadar insanca yaşayacak ücret mücadelesini sizlerin de bildiği gibi DİSK olarak yıllardır sürdürüyoruz. Bu nedenle yıllardır yaptığımız gibi asgari ücretin insanca yaşamaya yetecek bir ücret olması ve Türkiye'nin bir asgari ücretler ülkesi olmaktan çıkarılması için mücadelemiz devam ediyor. Masada olmasak da dün olduğu gibi bugün de iş yerlerinde, sokaklarda, alanlarda, meydanlarda olacağız. Üyemiz olsun olmasın, sendikalı olsun olmasın, bütün sınıf kardeşlerimizin sesini ve taleplerini büyüteceğiz. Yüksek enflasyonun yaşandığı 2022 ve 2023 yıllarından farklı olarak bütün ısrarlarımıza rağmen 2024'te ve 2025'te asgari ücret yıl ortasında artırılmadı. Yüksek enflasyon koşullarında asgari ücretin yılda bir kez artırılması reel ücretlerde ciddi bir kayıp yarattı. Bu nedenle enflasyon, hep söylediğimiz gibi enflasyon tek haneli rakamlara düşene kadar asgari ücret yılda en az iki kez güncellenmelidir. Yine sizlerin hatırlayacağınız gibi 2024 yılı enflasyonu yaklaşık %45 olarak açıklanmasına rağmen asgari ücrete hedef enflasyon doğrultusunda %30 zam yapıldı. Hükümetin işçilerimizi enflasyona ezdirmedik söyleminin tersine asgari ücret daha yılın başında enflasyona ezdirilmiş oldu.
Bu kaybın üstüne de yüksek enflasyonun devam etmesiyle 2025 yılı boyunca yeni kayıplar eklendi. Bu yıl Ekim ayı enflasyonu itibariyle asgari ücretin 10 aylık kaybı 6.322 liraya ulaştı. 2025 yılı yıl sonu enflasyonu 33.8 olarak hedefleniyor. Eğer böyle gerçekleşirse asgari ücretteki kayıp 7.400 liralara ulaşacak. Yani bir asgari ücretli çalışanın 2025 yılı boyunca yaşadığı kayıp 50.000 liraya aşmış olacak. Yani satın alma gücü olarak arkadaşlar, alım gücü olarak 14.000 liralara düşmüş bir asgari ücretten söz ediyoruz şu anda. Bu çerçevede geçim koşulları derken yoksulluk sınırı da dikkate alınmalıdır. Asgari ücret belirlenirken bir hanede iki kişinin çalıştığı varsayılırsa o eve bir yoksulluk sınırı kadar gelir girebilmesi sağlanmalıdır. Asgari ücret saptanırken en düşük kamu işçisi ücreti ve en düşük memur maaşı da dikkate alınmalıdır. Peki bizim bu yaklaşımımız karşısında hükümet ve işverenlerse asgari ücreti enflasyona, daha kötüsü resmi enflasyona, en kötüsü hedeflenen enflasyona hapsetmek istemektedirler. Bu yaklaşımın bir sonucu olarak asgari ücretin kişi başı milli gelire oranı sürekli düşüyor. İşte bu grafikte gördüğünüz gibi 1974'te arkadaşlar asgari ücretin kişi başı milli geliri oranı %80'ler düzeyindeyken şu anda bu oran %43'e düşmüş durumdadır. Üstelik bu veri asgari ücretle ilgili sürekli söylenen bir çarpıtmayı da gözler önüne seriyor. Türkiye'de asgari ücretin düşük olmasının nedenini hep verimlilik düşük de o yüzden asgari ücret düşük diye söylerler. Oysa bu kişi başına milli gelir, kişi başı gayri safi yurt içi hasıla ulusal düzeyde verimlilik artışının bir ölçüsü olarak kabul edilir. Ve bu grafikte de gördüğümüz gibi 1974 yılından bu yana Türkiye işçi sınıfı çalışıyor, üretiyor, daha da fazla verimli çalışıyor ama verimlilik artışı ücretlere yansımıyor. Bu çarpıtmayı, bu yalanı da bu tabloda net bir biçimde görüyoruz. Bu yaşadığımız kara tablo bir tesadüf değil. Bugün ülkeyi yönetenler açısındansa bir zorunluluk değil, açıkça tercihtir. Bugün iktidar enflasyonu değil, ücretleri baskılamaktadır. Bu politikaları bile isteye tercih etmektedir. Asgari ücretten önce kamu sözleşmelerinde de aynı mantığı gördük. Ücret politikasından vergi politikasına kadar her şey ama her şey iktidarın tüm tercihleri ama tercihlerinin amacı bizlerden alıp sermayeye, zenginlere, bankalara kaynak aktarmaktır.
Bu nedenle açıkça söylüyoruz. Bugün ülkemizin temel meselesi, bu ülkenin tüm değerlerini üretenlerin temel meselesi geçim derdidir. Ve geçim sorunu bir tercih sorunudur. Geçim sorunu bir bölüşüm sorunudur. Geçim sorunu bir demokrasi ve adalet sorunudur. Unutmayalım ki adalet mücadelesi emek ister. Demokrasi mücadelesi emek ister. Ve bizler biliyoruz ki hakça bir bölüşümü, gelirde, vergide ve ülkede adaleti kimse bize bahşetmeyecek. Bu ülkenin emekçileri olarak ancak mücadelemizle ve örgütlenerek kazanacağız. Haklarımızı iş yerlerinde, alanlarda, meydanlarda alacağız. Asgari ücretliler ülkesi olmayı reddediyorsak sendikal hakların önündeki tüm barajları, tüm engelleri yıkarak örgütlü gücümüzü büyüteceğiz. Bu nedenle bugün bizi dinleyen, sesimizin, soluğumuzun ulaştığı tüm işçi arkadaşlarımıza, tüm sınıf kardeşlerimize DİSK olarak iki tane çağrımız var. Öncelikle neredeysek orada sevgili kardeşlerim, fabrikada, atölyede, okullarda, belediyelerde, hastanelerde, ofislerde, plazalarda, inşaatlarda, madenlerde, tersanelerde, evine ekmek götürmek için çalışan, alın teri döken tüm işçi kardeşlerimizi örgütlü olmaya, sendikalı olmaya, DİSK'li olmaya çağırıyoruz. Ve bu adaletsiz tercihleri, politikaları, bu adaletsiz düzeni değiştirmek için, gelirde adalet, vergide adalet, ülkede adalet için, insanca yaşamaya yetecek bir asgari ücret için, asgari değil insanca yaşanacak bir ücret için yan yana, omuz omuza mücadeleye çağırıyoruz.